Nasıl gidiyor canım?
Oo, ne kadar güzel bir bal. Bana bal mı götürdün? Çok güzelmiş.
Necati, televizyon o kadar para veremem.
Ben Çin'e giderken para bu kadar vermemiştim.
Hey Donald, nereye gidiyorsun?
Oo, ben gidiyorum.
Vay canına, büyülü orman hiç bu kadar sessiz olmamıştı.
Mamutların hepsi böyledir. Tabii ki öyle.
Şirin Baba, Şirin Baba, Gargamel geliyor Şirin Baba.
Hey Sünger Bob, ben Bay Yengeç.
Ne kadar sıkıcı bir gün. Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
Pega pega.
Mimi, mimi.
Hemen buraya gelin şirinlerim.
La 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 la. Şirin Baba, Şirin Baba, Gargamel geliyor.
Yakalayacağım, yakalayacağım. Hepinizi yakalayacağım.
Pepe! Gel! Eve gel Pepe!
Burası taş devri değil, arı devri.
Ha bu ayın yirmi yedisinde Balıkçı Turgut Reis mirası sana kalmıştır.
<laughs> Geç içeri geç. İki muhabbet edelim ya.